Boğaziçi Üniversitesi'ndeyiz. Bölümleri ve maaş beklentilerini soruyoruz.
Bölümüm Türk Dili ve Edebiyatı. Maaş beklentim 100'den aşağı olmaz. <laughs> 150 falan olursa düşünürüz.
Ben bir soğuk bir espri patlatayım. Pat!
Matematik okuyorum. Maaş beklentim. Benim de yani 60 binin üzerinde başlamak olur sanırım.
İnşaat mühendisliği bölümünde okuyorum. Maaş beklentim 10.000 riyal.
Habibi, come to Dubai.
Endüstri mühendisliği, karın tokluğuna çalışırım.
Bölümüm siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler. Maaş beklentim de 60 bin lira üstü, 60 bin 100 bin arası bir maaş bekliyorum.
Endüstri mühendisliğindeyim. Maaş beklentim 50 bin lira ilk mezun olduğumda.
Ben tıp fakültesindeyim. 3000 dolar beklentim var.
Ekonomi bölümündeyim. Asgarinin 2-3 katı civarı.
Politika son sınıf öğrencisiyim. Maaş beklentim 2000 dolar.
Endüstri mühendisliği 5000 dolar.
Psikoloji okuyorum. 7000 euro başlangıç maaş beklentim.
Bölüm işletme. 10 bin dolar falan aylık.
Ne oluyor lan?